Bölgenin soğuk ilçelerinden biri olan Van'ın Çaldıran ilçesinde çocuklar buz gibi sınıfta ders görüyor. İlçeye bağlı İncealan Ortaokulu'nda kalorifer peteklerinin çalışmaması nedeniyle okul ısınamıyor. Öğrenciler dondurucu soğukta ders işliyor. Konu ile ilgili Ajans altmış beş T V'ye açıklamada bulunan Eğitim Sen Van Şube Başkanı Murat Atabay, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başladığı günden bu yana okulda ısınma sisteminin problemli olduğuna dikkat çekti. Atabay sözlerine şu ifadelerle devam etti.
Ya şimdi Çaldıran İncealan Ortaokulu'yla ilişkin bize de yoğun şikayet geldi. üç yüz yirmi üçe yakın öğrencisi, yirmi beşe yakın personeli olan bir okul.
Hı hı.
Ve ısıtma sistemindeki problemden dolayı sene başından bu yana kaloriferlerin yanmadığı bir okul. Öğrenci ve öğretmenlerin montlarıyla neredeyse ders işlediği ki Çaldıran'da e, Türkiye'nin neredeyse en soğuk ilçelerinden biri.
Evet.
E, sıcaklık uzun süredir eksinin altında seyrediyor. E, ki okulda aynı zamanda devam eden işte bir ana sınıfı tadilatı ve e, lavaboların tadilatı var. O da bitmemiş durumda. Üstüne bir de e, kaloriferler yanmayınca çocuklar orada sağlıklı bir eğitim ortamında e, maalesef e, eğitim göremiyorlar.
Göremiyorum. Hı hı.
E, bu noktada da ciddi şikayetler geliyor. Yaptığımız görüşmelerde işte kazanla ilişkin bir problem oldu ve bu kazan probleminin bu hafta içerisinde çözüleceği söylendi. E, ancak onun da bir netliği yok bizim açımızdan. E, burada yapılması gereken aslında Milli Eğitim'in buna yönelik çok ciddi bir tedbir alması. Çünkü çocukların hem sağlık problemleri oluşuyor hem de eğitim emekçilerinin sağlık problemi oluşuyor.
Hı hı.
Ya oradaki çalışan eğitim emekçilerine idari izin verip çocukları kazan problemi çözülene kadar tatil edip daha sonrasında telafi yöntemine geçecekler.
Evet.
Ya da bir hafta on günlük bile olsa başka bir okulda çocukların sağlıklı bir ortamda eğitim alacağı bir okula kısa süreli bir taşıma yapıp okulun tadilat işlerini bitirip öğrencileri oraya taşımaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada da yetkililere tekrardan sesleniyoruz. Yani bu kadar plansız, programsız bir çalışma yürütmesinler. Sene başından itibaren hangi okulun bu noktada eksikleri, sorunları varsa onu çözecek bir plan ve program önlerine koyarak bu tarz sorunların yaşanmasının önüne geçsinler.
Öte yandan telefonla görüştüğümüz okul idaresi iddiaları doğrulayarak ısınma sorununun çözümü için çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
Türkiye'deki en düşük hava sıcaklığının dokuz Ocak bin dokuz yüz doksanda sıfırın altında kırk altı virgül dört derece olarak ölçüldüğü Van'ın Çaldıran ilçesinde havaların soğumasıyla birlikte dondurucu soğuğun etkisi de hissedilmeye başlandı. Denizden iki bin elli metre yükseklikteki ilçede soğuk hava nedeniyle ağaçlar kırağı, akarsu ve derelerde buz tutuyor.